MAAŞIMIZI bankada bekletmek acaba caiz mi?
Yani mümkün mertebe bizim de oluyor böyle e, su, elektrik vesaire gibi otomatik ödemelerimiz oluyor. Ha, bunun için kuyruğa girmek, bankaya gitmek falan e, hoş değil. Hani hoca efendi olarak bankada sık sık görünmeniz de ya şu bizim hoca değil mi dediklerinde ne oluyor?
Hı hı.
Problem oluyor. Ve nasıl izah edeceksiniz? Yani, yani bir şey ödemeye gittiniz, mecburen gittiniz ama bir hoca efendinin de e, bu mekanlarda sık sık bulunması hoş bir davranış değil. Ama mecbur kalırsak gidiyoruz tabii. Yani illa oraya yatırılması gereken bir şey olabilir. Yani bir evladınızın bir ödemesi vardır. Oraya gitmeniz gerekebiliyor. Ha böyle yapmayalım diye biz otomatik ödeme için bir miktar para bırakıyoruz. Vakti gelince o gidiyor. Ha bunu artık büyük şehirlerde yahut şehir hayatında bir mecburiyet kabul edelim. Ancak e, hanımefendi yahut başkaları bu parayı alıp e, kullanmayacaklarsa, başka bir yere faizsiz finans kurumlarına yatırma imkanları varsa e, mümkünse onu yapsınlar. Yani bir de internet üzerinden yapılabiliyor galiba bazı işlemler.
Evet.
O paranızı hemen alıp e, böyle katılım bankası dediğimiz faizsiz işlem yaptığını söyleyen müesseselere aktarmanız, mümkünse oraya aktarınız ama acil bir takım ihtiyaçlarınız, otomatik ödeme gibi, onlar için bir miktar para bırakmanız bir mazeretten dolayı sizi çok bir vebale sokmaz.
Hı hı. Evet.